Böyle devam edemez. Annem hem annem gibi hem de değil. Perihan teyzeye haber vermenin bir yolunu bulmam lazım. Ama bir tane bile sihir yapamıyorum. Neredesin Perihan teyze? Nerede?
Periler aşkına, şimdi de Çilek'in sihirlerinin olmadığını öğreniyorum. Ay neler olmuş böyle. Çilek. Korkma hayatım benim.
Perihan teyze!
Canım, canım.
İyi ki geldin. Ben de daha demin sana nasıl haber vereceğimi düşünüyordum. Neler oldu bir bilsen. Üstelik bir tane bile sihir yapamıyorum.
Canım sen bütün olup biteni bana tek tek anlatırsın. Yalnız rahat konuşacağımız bir yere gidelim. Her an Ceren gelebilir.
Banyo.
Tamam.
Yalnız benim merdivenlerden gelmem gerek. Biliyorsun sihir yapamıyorum. Orada görüşürüz.
Bekliyorum hayatım. Dudu geldi mi acaba? Nerede kaldı bu kadın? Oh.
Nereye Çilek? Ay abla çok sıkıştım. Hemen benim tuvalete gitmem lazım. Benim tuvaletim geldi. Büyümü yapacağım. Uzun sürebilir.
Tamam, mesaj alındı.
Ha tamam, bu demektir ki yarım saat tuvalete giremeyeceğiz.
Ben sana bir yorgunluk kahvesi yapayım, ne dersin?
Aa, çok iyi olur derim. Canım benim. Oh be.
Nasılsın Perihan teyze?
Şoktayım Çilek.
Hepimiz şoktayız Perihan teyze. Anneannem, teyzem, Toprak hepimiz.
Neden?
Tuna var ya Tuna. Dördümüzün de sihirlerini elimizden aldı.
Hangi Tuna?
Hani annemi eskiden seviyormuş gençken hani. İşte o Tuna.
Ay, ay hiçbir şey anlamıyorum.
Perihan teyze. Bak biz tatildeyken onunla karşılaştık. Ondan sonra annemi rahatsız etmeye başladı. Annem de onu tersledi. Ben evliyim, benim çocuklarım var, beni rahat bırak. İkide bir de hayatıma girip durma. Seni sevmiyorum, senden olmayacağım dedi. Korkunçtum. Anneme dedi ki yanılıyorsun. Sen bundan sonra benim olacaksın. Ama Sadık'ı seven kalbin onunla kalacak dedi.
Ve annemin yüzünü aldı. Ona başka birinin yüzünü verdi. Babamı, abimleri, herkesi sihirledi. Kimse annemin annem gibi görünmediğini anlamasın diye. Hatta annemin kendisi bile. Ama Eda teyzem, ben, Toprak anneannem gerçeği biliyoruz. Bizim de sihirlerimizi elimizden aldı. Hiçbir şey yapamadık.
Olamaz.
Annem olan biteni hatırlamıyor. Anneannem dedi ki bunu ona söylemeyelim. Bu çok tehlikeli bir sihir. Öğrendiğinde vereceği tepki daha kötü sonuçlar doğurabilir dedi.
Dudu haklı. Çok iyi yapmışsınız.
Annemin yüzünü nereye götürdü bilmiyorum. Kimseye de bir şey söyleyemiyorum. Zaten söylesem de inanmazlar. Aşağıdaki kadın annemmiş gibi davranıyor. Ama ona hiç benzemiyor. Ne zaman ona baksam bir yabancıya bakarmış gibi oluyorum. Ama sesimi çıkartamıyorum. Perihan teyze ne olur yardım et. Annem eskisi gibi olsun.
Tabii yardım edeceğim güzelim. Hiç, hiç yardım etmez olur muyum? Hepsini çözeceğim. Yalnız şimdi teker teker gidelim. Dudu sihir yapamıyor dedin. O zaman deden nasıl bu hale geldi?
O Tuna gelmeden önce olmuştu Perihan teyze. Dedem kumsalda güneşlenirken İrlandalı kızlara baktı. Anneannem de yine onu köpek yaptı.
Of Dudu, of!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.